Atların Sesi'nden herkese merhabalar diliyorum efendim. altı Ekim iki bin yirmi günlerden salı. Evet arkadaşlar, ben Murat Er, Atların Sesi kanalından hepinize hayırlı, huzurlu, bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Ee, dün akşam sizlere bugünkü Bursa yarışları ikinci altılı yarışı ile ilgili arkadaşlar bir video paylaşmıştım ve video içerisinde sizlerle paylaşmış olduğum oyun tuttu. Az olsun bizim olsun, bereket versin. Önemli olan yakalamaktı ve yakaladık arkadaşlar. Lakin programın başında sizlere Abdullah Torbalı diye bir yavşaktan bahsetmiştim arkadaşlar. O yavşağın bana vermiş olduğu gazla ilgili hasbelkader diyelim arkadaşlar. Bugün bir rekor kırdık. Evet arkadaşlar, belki hiç kimse farkında bile değil. Lakin ee, yapmış olduğum araştırmalarda bu karşıma çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü yarış programı içerisinde e, hemen bakalım ve hemen söyleyelim arkadaşlar. Bursa, Fransa, Elazığ ve Wolverhampton yarışlarının tamamını arkadaşlar Murat Er olarak ben WhatsApp grubu içerisinde yakalamış bulunmaktayım. Evet arkadaşlar, şaka bir yana, her taraf ciddi. Ben abartıyı sevmem. Gerçekten söylüyorum arkadaşlar, bu bir rekordur. Bugünkü program içerisinde beş Ekim iki bin yirmi tarihli Türkiye Jokey Kulübü'nün paylaşmış olduğu program içerisindeki tüm programlardaki oyunları yakalamışım arkadaşlar. Evet, rekor kırmışım. Bunu da sağlayan Abdullah Torbalı yavşağıdır arkadaşlar. Moral bozukluğu bende hırs yaratır. Yaratılan o hırsla da tüm programları yakalama başarısı göstermişim. Kendisine e, teşekkür etmeyeceğim. Çünkü kansızın önde gideni, her videomda da bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bir insan yavşak olmasın, karaktersiz olmasın, iftira atan olmasın. Doğru olsun, dürüst olsun, canım yesin. Ben burada binlerce insana hitap ediyorum. O sadece üç beş kişiye beni anlatır. İnsan yanlışsa, karaktersizse bunu kalkıp da binlerce insana söyleyemez. Ben söylüyorum arkadaşlar. Ben yapısıyla, karakteriyle doğru ve düzgün bir insanım. Hitap ettiğim kesim belli arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle yalanı, riyayı, üçkağıtçılığı kaldırmaz. Ki ben burada video paylaşırken kendi adıma konuşuyorum ama belki de toplumun büyük bir kesimine arkadaşlar hitap alarak konuşuyorum. Ama o yavşak, o kansız, o karaktersiz, sütü bozuk, şerefsiz ki gene söylüyorum arkadaşlar, eninde sonunda beni dinliyor ya da bir çevresindeki insan dinliyor. Kendisine de söylesin, böyle bir insana iftira atmak, şerefsizlik yapmak ne demektir? Kendilerine sorsun.
Her neyse arkadaşlar, evet söylediğim gibi arkadaşlar, ben bugün gerçekten bir rekor kırdım. Abartmıyorum arkadaşlar ama rekor. Olmayan bir şeyi gerçekleştirdim arkadaşlar. Bugün tarih itibariyle kaç tane program varsa bütün programların tamamını yakalama başarısı gösterdim arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki e, kaç paraya yakaladın kardeşim? Dünkü verdiğim Bursa şablonu belli. Efendime söyleyeyim Fransa şablonu belli. Elazığ şablonu belli. E, İngiltere şablonu belli arkadaşlar. Beni yakından takip eden arkadaşlarımın tamamı şablon fiyatlarımın yüz yirmi T L'nin üstüne çıkmadığını çok ama çok iyi biliyorlar. Özellikle bakın bu videonun başına koymuş olduğum, koyacağım diyeyim daha doğrusu henüz daha koymadım. Koymuş olduğum Wolverhampton yarışlarını yetmiş beş T L gibi cüzi bir rakam arkadaşlar bin dört yüz yetmiş yedi, bin dört yüz yetmiş yedi T L kazandırarak yakalamışım ve onu koydum arkadaşlar. Gerçekten yetmiş beş T L. Oyunum illa bir atıyorum arkadaşlar yüz lira yüz elli lira olmak zorunda değil. Şablonum otuz lirayla bitiyorsa otuz liralık bir oyun paylaşırım arkadaşlar. yüz lirayla bitiyorsa yüz T L'lik bir oyun paylaşırım. Bu benim elimde olan bir şey arkadaşlar. Fazla at yazmanın, abartı yapmanın hiçbir anlamı yok. Ve İngiltere Wolverhampton yarışları da aynı şekilde oldu arkadaşlar. Elazığ oyunum yüz yirmi altı T L idi. Ee, yanılmıyorsam dört yüz elli beş yüz T L gibi para verdi. Ee, İngiltere oyunum yetmiş beş T L idi. bin dört yüz yetmiş yedi T L gibi bir ikramiye verdi. Değerlendiren tüm dostlarıma, beni takip eden tüm arkadaşlarıma hayırlı uğurlu olmasını istiyorum. Ee, canı gönülden diyelim. Ve Abdullah Torbalı gibi yavşakların da hasbelkader diyeceğim arkadaşlar. Benden uzak Allah'a yakın olmasını istiyorum. on koşulu bir Ankara programı arkadaşlar. Sizlere sadece şablonumu vermek istiyorum. Bakın şablon diyorum arkadaşlar. Hiç çalışmadım. Sadece takip listem üzerinden oyun kuruyorum. Yarın tüm oyunlarımı WhatsApp grubum üzerinde elimden geldiğince en düşük miktarlara, en düşük rakamlara bankosuyla birlikte vermeye gayret edeceğim. Bu arada dün akşam sözüm sözdü arkadaşlar. Gene söylüyorum. İmkanı olmayıp da WhatsApp grubuma girmek isteyen arkadaşları aldım arkadaşlar. Kim geldiyse aldım arkadaşlar. Sohbet bölümümüze ve kendilerine bir şeyin sözünü verdim. V I P grubu almıyorum arkadaşlar. Sohbet grubumu alıyorum ve diyorum ki bana oyun yapacağınız zaman özelime yazın. Ben Murat Er olarak kendi şahsi oyunumu sizlere paylaşacağım ve bugün de paylaştım. Dünden bugüne gelen arkadaşlarıma da gene hayırlı olsun diliyorum. Evet, on koşulu bir program, satış koşusu arkadaşlar. Son koşu bin dört yüz metre kumda gerçekleşecek. beş safkan çok ön plana çıktı benim için. beş numaralı Aybet, dört numaralı Safira, sekiz numaralı Altın Zele, üç numaralı Beşir Efeki, on bir numaralı Ramazanlı Eküri ve on üç numaralı Dağdahan diyeceğim arkadaşlar. beş, dört, sekiz, üç ve on üç numaralı safkanlar son ayakta benim için geçerli olacaklar. Ve dokuzuncu koşu üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kumda maiden mücadelesi olacak. dört safkan çok ön planda. dokuz numaralı Benim Tay, dört numaralı Feridun abi, beş numaralı Miskin ve altı numaralı Severekan diyeceğim. Bu ayağı da bu şekilde geçeceğim. dokuz, dört, beş ve altı. beş, sekizinci koşu arkadaşlar. Kısa vade sekiz bir koşu. Safranbolu koşusu iki bin yüz metre kumda gerçekleşecek olan bu koşuda da arkadaşlar beş safkan koşuyor. Burada sadece Özbotu hariç Müslüm Çelik idaresinde safkanların tamamını yazdım arkadaşlar. Lakin imkanı olan arkadaşlarım bu ayağa hepsi desin diyeceğim. beş, bir, iki, üç çizgi altında dört buradaki sıralamam olacak. yedinci koşu on altı handikap dişilere mahsus bin dokuz yüz metre çimde gerçekleşecek olan bu koşu. Burada dört safkan benim için ön planda. dört numaralı Volt Rice diyeceğim arkadaşlar. Bit Rice diyeceğim. Harun Kılıçarslan idaresinde üç numaralı Badika, bir numaralı Royal Chick ve altı numaralı Olinda diyeceğim arkadaşlar. dört, üç, bir, altı benim için çok ön planda. altıncı koşu Maiden bin iki yüz metre kumda. Bölünmüş Maiden arkadaşlar. on bir safkan deklar olmuş. Burada dokuz numaralı Hazinem Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde alternatif bir bankomdur arkadaşlar. Bu safkana güvenen arkadaşlarım yarın banko değerlendirebilir. Ama bu akşamlık benim de alternatif bankomdur. Yarın ola hayrola diyeceğim. Güvenmeyen arkadaşlar yedi numaralı Sait Bey, on numaralı Reis Kızı, üç numaralı Büyük Kenan, bir numaralı Akil ve beş numaralı Ekşioğlu isimli safkanları kuponlarında değerlendirebilirler. beşinci koşu on altı handikap iki bin iki yüz metre kumda gerçekleşecek olan bir koşu. iki numaralı Kızıldev gene alternatif bir bankomdur arkadaşlar. Kadir Tokaçoğlu idaresinde grubun en genç safkanı arkadaşlar. Ee, isteyen bu arkadaşlarım bu safkanı banko değerlendirebilirler ama çizgi altında üç numaralı Ermen ve altı numaralı King Dadaş isimli safkanları geniş oynayacak olan arkadaşlarım kuponlarında değerlendirebilirler. Dördüncü koşu beş şartlı bir koşu, iki bin dört yüz metre e, kumda gerçekleşecek olan bir koşu. dört safkan vereceğim arkadaşlar. beş safkan koşuyor burada da. bir numaralı Rising Story, dört numaralı Blue Diamond, üç numaralı Baba Cahit ve iki numaralı Secret Bulut diyeceğim arkadaşlar. beş numaralı Lihtana Samet Erkoç idaresinde kuponumun dışında kaldı ama imkanı bütçesi olan arkadaşlarım bu safkanı da değerlendirebilirler. Üçüncü koşu arkadaşlar. üç şartlı bir koşu. beş safkan deklar oluyor. bin dört yüz metre kumda gerçekleşecek. bir numaralı Hüsrevan ve iki numaralı Efe'lerin nefesini ayıramadım arkadaşlar. Bu iki safkan bu ayak için yeterlidir. İkinci koşuya geçtik. Gene bölünmüş meydanın bir ayağı bin iki yüz metre kumda gerçekleşecek.
on bir safkan deklar olmuş. Arkadaşlar ikramiye belirecek ayaklardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. beş, sekiz, on bir, iki, altı ve yedi şeklinde geçmeyi uygun gördüm. beş, sekiz, on bir, iki, altı ve yedi. Ve birinci ayak arkadaşlar on yedi handikap bin beş yüz metre kum dört ve yukarı Araplar. Mücadele verecek sekiz safkan deklara, sekizinin de yazılması taraftarındayım. Yani ilk gözlemimi bahsediyorum. İlk gözlemlerimden e, sizlere oyun vermeye çalışıyorum. Sıralama isterseniz dört, beş, üç, bir, iki, yedi. Çok önceliğim ama ayağın kapatılması taraftarıyım. Gene her daim söylüyorum arkadaşlar. Ben bir ayağı kapatmaya karar verdiysem inanın o ayakta A G F geliyor. Ve bu istatistiklerim yüzde yüz. Lakin yarın gene gelir mi gelmez mi ona bir şey söylemek istemiyorum. Lakin şunu belirteyim arkadaşlar. Sabaha kadar çalışmalarım devam edecek. Şu anda sıfır bir yirmi dokuz. Şu anda videoyu çektiğim saat. Sizlere paylaşırken muhtemelen e, sabah dört ya da dört buçuk olacak arkadaşlar YouTube'a düşmesi. Ama ben hala çalışıyor olacağım. Çünkü yarına net banko çıkarmak zorundayım. E, eve geç bir saatte geldim. Bu videoda sizlere sadece Abdullah Torbalı Yavşağı'nın e, bana yapmış olduğu moral bozukluğunun beni ne kadar e, negatifleştir, e, pozitifleştirdiğini gösterip bugünkü kırmış olduğum rekoru anlatmak anlamında bir video çektim arkadaşlar. Bakın gene söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde bir günde dört programın dördünü de yakalayan bir tane dahi insan bulamazsınız. Net söylüyorum arkadaşlar. Ben bilmiyorum daha doğrusu. Bu şu anda karşınızda görünen bir tarihtir. Atların Sesi YouTube kanalında Murat Er'e aittir arkadaşlar. Bunun da canlı şahidi benim WhatsApp grubumdaki insanlardır arkadaşlar. Bugün grubum içerisinde gerçekten bir tarihi rekora imza attım. Yarın inşallah bu rekorun devamı gelir diyelim. Ve her daim söylüyorum arkadaşlar. Bir olursak bölünürüz. Biz olursak bölüşürüz. Yarın inşallah Ankara yarışlarını ve akabindeki tüm yarışları bölüşmek üzere diliyorum.